Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Vedat Bey, hazırlandın mı? Evet değerli meclis üyeleri, meclis yoklaması yapalım.
Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Kocaispir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal Uludağ, Kazım Özgan, Kasım Karaköse, Saadet Naslan, Necip Topuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Filik, Remzi Ergün, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abbas Topak, Abdullah Avcı, Abdullah Kaçar, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yücel, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Bahadır Ceyhanlı, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Erdal Hatipoğlu, Firdevs Cingözler, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Önük, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfi Ceyhan, Mehmet Ali Erzin, Mehmet Dayanıklı, Mehmet Sertaç Durak, Mehmet Yapıcı, Metin Boğa, Muhammed Bayram, Murat Duman, Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa Ekici, Mustafa Fidan Vursavuş, Nusret Saçlı, Ozan Gülaşlı, Rafet Avan, Recai Mercimek, Recep İzci, Ruhi Gül, Serdar Seyhan, Sevilcan, Süleyman Göçer, Şinasi Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz, Vedat Gündoğan, Vedat Özder, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şule Özülkü, Yusuf Arısoy, Yusuf Eroğlu, Yusuf Sırkıntı, Zafer Koç.
Dinlediler mi bilmiyorum ki. Evet, çoğunluğumuz vardır.
Dinlemediler.
<laughs> Oturum açıyorum.
Mazeret dilekçemiz.
Mazeret dilekçemiz var mı?
Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na sıfır dokuz sıfır üç iki bin yirmi üç Perşembe günü saat on dörtte yapılacak olan Büyükşehir Belediye Meclis toplantısına katılamayacağımdan dolayı mazeretli sayılmamı arz ederim. Ruhi Gül.
Evet, mazeret dilekçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy kabul edilmiştir.
Gündem dışı var bir tane.
Gündem dışı.
Var bir tane. Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'ne Adana İl ili Sarıçam İlçesi Mehmet Akif Ersoy Mahallesi ve Remzi Oğuz Arık Mahalleleri yaklaşık yüz hektar alanda bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan revizyon teklifinin Belediye Meclisi'nce değerlendirilmesi için meclis gündem, gündemine ek gündem maddesi olarak alınması hususunda gereğini arz ederiz. Cemal Demirdağ, Vedat Cengiz, Tahsin Şahin.
Evet, gündem dışı maddeyi gündem almakla ilgili kararınız için oylarınıza sunuyorum efendim. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yok başka.
Bir önceki meclis tutanakları tarafınıza dağıtılmıştır. Maddi hata itirazımız var mı? Maddi hata itirazı yoksa bir önceki meclis tutanakları oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündem dışı yok. Mad evet, maddeler geçeceğiz herhalde.
Sayın Başkanım, evet. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, hepinize saygıyla selamlıyorum. Başkanım, arkadaşlarımızdan gelen bir talep var da çalışanlarla ilgili. Bu promosyon sorar arkadaşlar, banka promosyonları gibi en son bir gelişme var mıdır diye. Biliyorum da söyleyeceksiniz. Bir de sosyal, evet.
Yok, siz sizin sizin bu emekçi aşkınız beni duygulandırıyor vallahi. <laughs>
Başkanım, aş, iş, emek her zaman kıymetli biliyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Bir de sosyal denge, sözleşme bunlar.
Şimdi e, arkadaşlar şöyle, yani bu çalışanlar, memurlar ve kadrolu işçiler, taşeronları ciddi bir rakamla buluşturduk. E, memurların çok büyük bölümü üniversite mezunu, müdür, daire başkanı. Onların aslında bu süreçte biraz daha duyarlı olmaları gerekiyor. Bana arama kurtarma çalışmalarında promosyonu soran arkadaşlarımız oldu. Bu çok enteresan bir şey. Çok üzüldüm yani. Gerçekten çok üzüldüm. Yani millet can derdinde, kan derdinde, mal derdinde promosyonu soruyor insanlar. Şimdi biz zaten bununla ilgileniyoruz. ASKİ'de bir teklif aldık. yirmi dört bin liraya kadar çıktılar. Biz onu kabul etmedik. Şimdi bankalarla yeniden görüşüyoruz ama bankalar da daha şeye geçmediler. Yani benim memurum, yani özelin memuru değil, benim memurum işini bilir diyor da ya. <laughs> öyle, öyle demiyorum ben. Ee, ya da personelim hiç merak etmesin. Taşeron işçilere Türkiye'nin en yüksek promosyonunu aldığımız gibi memurlara da en yüksek promosyon alma çabalarımız elbette var olacak. Ama bu Zeydan Karalar'ın kendi kararına bağlı bir şey değil biliyorsunuz. Yani bu bir müzakere, bir mücadele. Bitmiş değil, inkıtaya uğradı depremden dolayı. Biraz sakinleşirse bankalar e, o da olur.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bilgi sahibi olmuş oldu.
altı ay önceki mevzu değil bu. altı ay önce çözülemezdi zaten. Yani altı ay önce verilen... Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Bir diğer de başkanım bu sosyal denge sözleşmeleriyle ilgili.
Al, yani hani eskiden devrimciler mesela Serdar Seyhan eğer bir şey olmuyorsa şartlar olgunlaşmadı derler. Demek ki şartların olgunlaşması gerekiyor. <laughs>
Sosyal denge sözleşmesi var ya başkanım. Bu da arkadaşlar evet.
Onu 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 da çözdük.
Evet.
Bitti o da.
Bitti mi? Tamam.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bilgi sahibi olmuş oldu.
Gündeme geçecekler herhalde.
Teşekkür ederim.
Toplayacağız. Yarın halledeceğiz onu. Sosyal denge sorunu yok.
Evet Sayın Başkan.
Bir dakika.
Gündemin on birinci maddesi Çukurova ilçesi ile ilgili bir
Bir dakika. Dün Serdar Bey bir saniye. Dün yeni Cumhurbaşkanı aradı. Şimdi benim komutanım arıyor. Meclisteyim Nur. Ben sana arayayım.
haklı bir gerekçe.
Sen, sen at. He? He işte bakalım.
Evet, gündemin on birinci maddesi Çukurova ilçesi ile ilgili beş binlik bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Eğitim, Kültür, Gençlik, Spor, Çevre ve Sağlık Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir.
Gündemin on ikinci maddesi Çukurova ilçesi ile ilgili
La kimse de el kaldırmadı. Biraz el kalksın da bari. Yani.
beş binlik bir teklif. İmar Bayındırlık, Kentsel Yenilenme, Sosyal Hizmetler Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir.
Gündemin on üçüncü maddesi Çukurova ilçesi ile beş binlik bir teklif. İmar Bayındırlık, Çevre Sağlık ve Ulaşım Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldik gibi oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on dördüncü maddesi Ceyhan ilçemizde beş bin ve binlik bir teklif, İmar Bayındırlık, Kırsal Kalkınma, Turizm ve Sanat Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldik gibi oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on beşinci maddesi Seyhan ilçemizle ilgili binlik teklif, İmar ve Bayındırlık, Çevre Sağlık, Ulaşım Komisyonlarına havalesi.
Maddeye geldik gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on altıncı maddesi Seyhan ilçemizle ilgili beş binlik bir teklif, İmar ve Bayındırlık, Kent Ekonomisi, Kadın Erkek Eşitlik Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldik gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on yedinci maddesi Seyhan ilçemizle ilgili binlik teklif, İmar ve Bayındırlık, Kentsel Yenilenme, Sosyal Hizmetler Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy kabul edilmiştir.
Gündemin on sekizinci maddesi Seyhan ilçemizle ilgili binlik teklif, İmar ve Bayındırlık, Ulaşım, A B ve Dış İlişkiler Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on dokuzuncu maddesi Kozan ilçemizle ilgili binlik teklif, İmar ve Bayındırlık, Kentsel Yenilenme ve Sosyal Hizmetler Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin yirminci maddesi Karataş ilçesi ile ilgili binlik teklif, İmar ve Bayındırlık, Eğitim, Kültür, Gençlik, Spor ve Ulaşım Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin yirmi birinci maddesi Pozantı ilçesi ile ilgili beş binlik teklif, İmar Bayındırlık, Kent Ekonomisi, Kadın Erkek Eşitlik Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin yirmi ikinci maddesi isim verilmesiyle ilgili İmar ve Bayındırlık, Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor, A B ve Dış İlişkiler Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin yirmi üçüncü maddesi Çukurova ilçemizle ilgili beş binlik teklif, İmar Bayındırlık, Kent Ekonomisi, Kadın Erkek Eşitlik Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldik gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin yirmi dördüncü maddesi Kozan ilçemizin binliği ile ilgili bir teklif, İmar Bayındırlık, Kırsal Kalkınma, Turizm ve Sanat Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin yirmi beşinci maddesi yine Kozan ilçemizle ilgili İmar Bayındırlık, Eğitim, Kültür, Gençlik, Spor ve Ulaşım Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
Gündemin yirmi altıncı maddesi Pozantı ilçemizle ilgili beş binlik teklif, İmar Bayındırlık, Kentsel Yenilenme, Sosyal Hizmetler Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler edilmiştir.
Gündemin yirmi yedinci maddesi Çukurova ilçemizle ilgili teklif, İmar ve Bayındırlık, Deprem ve Doğal Afetler, Kırsal Kalkınma Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle.
Gündemin bundan sonraki maddelerin bir sonraki oturumda görüşülmesi.
Evet, değerli arkadaşlar, ASKİ'nin olağanüstü toplantısı pazar günü saat, pazartesi günü saat on dört otuzda yapılacak. Ee, evet, Büyükşehir Meclisi'ni e, on Mart iki bin yirmi üç Cuma saat on birde toplamak üzere birleşimi kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Saat on bir.
Saat on bir.
Evet başkanım, grup başkan vekilleriyle görüş.
Şimdi ee, Akif abi, başka belediye başkanımız. Mustafa Başkan burada. Saadettin Başkan burada. Tamam, olan başkan, onları da telefonla ararız. Saat onda biz toplanacağız. Hem imarla ilgili hem e, kısırlaştırmayla ilgili. Fatih Başkan, sen bence ol, biraz tecrübe kazan.